Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Değerli izleyenler, Türkiye Azerbaycan'ı şaşırttı. Kardeşler görünce şoka girdi. Kıymetli izleyenler, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Nevşehir ilimizde Türkiye-Azerbaycan kardeşi anıtı yapıldı. Nevşehir Belediyesi tarafından Şifa Köprülü Kavşağı'na Türkiye-Azerbaycan kardeşlik anıtı dikildi. Değerli takipçilerimiz, bizleri sevindiren bu haber, Nevşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından bir süre önce Avanos yolu üzerindeki Şifa Köprülü Kavşağı'nda başlatılan düzenleme çalışmaları bugün itibariyle tamamlandı. Yapılan çalışmayla birlikte kavşak içerisindeki on bir metrekare alan içerisine yaklaşık altı metre yüksekliğinde Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Anıtı yapıldı. Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran da kavşakta yapılan düzenleme çalışmalarını beraberindeki başkan yardımcılarıyla beraber yerinde incelemeler yaptı. Çalışmalara ilişkin bilgiler veren başkan, Türkiye ve Azerbaycan geçmişi, kültürü, dili, dini bir kardeş ülkedir. Bizler iki ayrı devlet olsak da aynı milletin evlatlarıyız. Bunun için her fırsatta biz iki devlet, tek milletiz dedik ve demeye devam edeceğiz. Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği bir millet iki devlet anlayışıyla ilelebet var olmaya devam edecektir. Şifa Köprülü Kavşağı'na yaptığımız bu anıtta Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğinin anlamlı bir simgesi olacaktır diyerek sözlerini tamamladı. Kıymetli takipçilerimiz, Nevşehir'in yaptığı bu güzellikten dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Azerbaycan ve Türkiye kardeşliği inşallah dünyanın her tarafına işlenecektir. Allah Türkiye yar olsun.